Verelim. yüz altmış dokuz tane tamam dedik. Bir yükselt dedik. Vay. Sen neymişsin be abim be. Oo, çok iyi. Oo, çok güzel. Evet, özel ifademizi de aldık. Silahımızı da seviye yedi yaptık.
Mastika mastika.
Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu A K'yi seviye yedi yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da güzel bir video hazırlayacağım sizin için. Bakalım nasıl kill alıyor, duvarları nasıl kırıyor. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yedi bin altı yüz elmasımız var. Zaten ondan bende kırk dokuz tane olması gerekiyordu. Ee, bu silahı şimdi bakalım hep birlikte geliştireceğiz. Nasıl olacak, nasıl gidecek, nasıl bir özelliğe kavuşacak, ifadesi nasıl hep birlikte göreceğiz. Ee, şimdi önce silahlara girelim buradan. Şunu seçelim. Burada gördüğünüz gibi seviye beş yapmıştım zaten. Seviye altı diyorum. Ee, bundan dört yüz tane istiyor. Seviye yediye geldiği zaman da, e, dört yüz tane isteyecek. Seviye altıda bunların tanesi on, e, on elmas. Bu de Draco jetonlarının tanesi. Ve, e, seviye yedi de yine dört yüz tane isteyecek ve ayrıca özel bu ifadeyi verecek. Bunu kuşanacağım arkadaşlar sizin için de. Ayrıca, e, bir de burada şöyle bir şansımı denemek istiyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama, e, buradan, e, mağazadan da aldığınız zaman daha fazla kazanma şansınız var. Sandık diyoruz. Burada sandıklarda şurada gördüğünüz gibi elli elmasa alıyorsunuz ya üç tane çıkıyor ya on tane çıkıyor. Şansınız varsa, e, daha ucuza getirebiliriz bunu. Ancak biz bakalım nasıl olacak. Satın al diyelim. Maksimum on tane. İndirim kuponumuz varmış. Kullanalım. Evet. Çıkartalım bakalım kaç tane çıkacak. Açıyorum on tane. Evet. Bu normalde elli tane olması lazım. Şu anda ne oldu? on, yirmi, yirmi dört tane oldu. Tamam. yirmi dört, otuz dört, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, elli üç oldu. Çok güzel. üç tane avantajlıyız. Ama bakalım aynısını yine yaşayacak mıyız? Deneyelim. Evet, bu sefer çok şanslı değildik sanırım.
dokuz, üç, on. Güzel. Devam edelim arkadaşlar almaya. Nasıl olacak? Sanırım biz bu işten zararlı çıkacağız gibi geliyor. Çünkü bu Free Fire vermez yani. Ben biliyorum Free Fire'ın vermeyeceğini ama evet, gördüğünüz gibi hep dörtlü verdi. Burada bir tane sekizli var. Şu an zarar ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Ben böyle almaya devam edeceğim. Ee, mağazadan hemen sandık kısmından bulabildiğinizi görüyorsunuz. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, şu anda tam denk geliyordu. yedi bin altı yüz kırk tane de bende vardı. Şu an denk geliyordu. Bakalım ne olacak? Yani biz kâra mı geçeceğiz yoksa zarar mı edeceğiz? Bunu merak ettiğim için bunu denemek istedim. Bu sefer yok. Be-, beş tane alacağım ki z-, zarar mı ettik, kâr mı ettik hep birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş tane vermesi lazım. Ne oluyor? on iki, on beş, on dokuz, yirmi iki. Yani burada üç tane bir zararımız oldu. Şimdi, şimdi bir geliştirmeye çalışalım. Olmuştur diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle. Silahlar diyoruz. Buradan tabii gelişiyor yine. Bakalım. Evet. dört yüz yirmi üç tane varmış. Sanırım buradan, e, yirmi üç tane kar etmişiz arkadaşlar. Güzel. Wow. Gördüğünüz gibi evet, mükemmel. Birazcık böyle dinozora benzedi böyle kafası. Bir, bir şeylere benzedi ama bilmiyorum. Bakalım şimdi yine buradan. Ee, yirmi üç tane. O altı yüz tane istiyormuş. Allah Allah. dört yüz tane değil. Evet, bakalım. Kâra mı geçeceğiz yoksa zarar mı edeceğiz? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben yine almaya devam ediyorum. Evet, bayağı bir zararımız oluyor arkadaşlar burada.
Hmm. Sanırım sekiz tane alabiliyorum. Alacağım. Evet, aldık. Bakalım kaç tane olmuş. Oo, evet, aslına bakarsanız burada kâra geçmişim. E, yaklaşık olarak otuz tane falan bir, pardon, i-, e, zaten yirmi dokuz tane vardı. iki tane falan kâra geçmişim. Demek ki işe yarıyormuş arkadaşlar. E, şimdi ne yapacağız? Biz tabii yine bir yükleme yapmamız lazım. Yaklaşık olarak, e, yüz yetmiş tane eksiğimiz var. Bunları yüklemek için de aşağı yukarı bin yedi yüz elmas falan gibi bir şey almamız gerekiyor. Bunu da, bunu da şimdi tamamlayalım ve videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, aradan tam otuz beş yıl geçti ve ben <laughs> anca elması tamamlayabildim. Ama gerçekten bu silaha bu kadar elmas harcanır mı? O da tartışılır. Bence değer mi değmez mi bilmiyorum ama hep birlikte bakacağız. Şimdi, e, silahı son seviye yapalım, ifademizi alalım. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte görelim. Şuradan hemen giriyorum, e, silahlara. A K. Hmm, seviye yedi yap diyoruz arkadaşlar. Burada gardiyan duvara sıktığında ekstradan hasar veriyor. Ayrıca bu ifadeyi verecek. E, şimdi bana lazım olan, e, yüz kaç tane? altmış dokuz taneymiş. Bu sefer kutu açmayacağım. İlk videoda kutu açtım. E, üç tane kâra geçmiştik ama bu sefer risk almak istemiyorum. E, şöyle verelim. yüz altmış dokuz tane tamam dedik. Yükselt diyelim. Vay. Sen neymişsin be abim be? Oo, çok, oo, çok güzel. Evet, özel ifademizi de aldık. Silahımızı da seviye yedi yaptık. Şimdi bakalım bu silah nasıl işliyor. Güzel mi değil mi hep birlikte bakacağız. Gördüğünüz gibi, e, toplamda ben zannediyordum ki yedinci seviyede dört yüz ama meğer altı yüzmüş. E, olsun. E, sizin için bunları hep arkadaşlar. Gerçekten videoya like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza söyleyin, abone olsunlar. Sonuç olarak, e, ben de burada beş bin aboneye ulaştığım zaman oyun bana, e, yirmi dört tane oda kartı ve her hafta iki bin üç bin elmas arası bir şeyler gönderecek. Bunlar da size yol, su, e, elektrik ve alok olarak geri dönecektir. Emin olun. Ne kadar çok abone kazanırsam ben de size o kadar çok verebilirim. Bakın burada görüyorsunuz, emek harcıyorum. E, yani saatlerce uğraşıyorum.
Ayrıca tabii üç beş de paramız gitmiyor değil gördüğünüz gibi. Ama olsun arkadaşlar, bunlar hep sizin için. Değer mi değmez mi bilmiyorum. Ben e, bu yola baş koydum. Bir şekilde bunun olacağına inanıyorum. Size de güveniyorum. Hepiniz aklı başında insanlarsınız. Ve Doğa abinizi takip etmeye devam edin. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Evet, şimdi ifademizi bakalım koleksiyondan. İfademiz nasıl? Bunu şimdi hangisini çıkartsam? Şu ifadeyi mi çıkartsam? Bu ifade yeni geldi. Şimdilik şu dans etme ifadesini çıkartalım. Evet.
Chegou a hora, solta o som.
Gerçekten güzel bir ifadeymiş arkadaşlar. Evet, şimdi hep birlikte silah deneyelim. Bakalım nasılmış, güzel mi değil mi hep birlikte görelim. Yeni silahımızı e, dereceli maçlarda da deneyebiliriz. Klasik de atabiliriz, bilmiyorum. Şimdi oyuna gireceğim ve silahı güzelce deneyeceğim. Nasıl gardiyanları deviriyor, nasıl insanları deviriyor, bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Adam zannediyor.
İskelet o ya. Ha, adam burada.
Adam aşağıda aşağıdaki kulede.
Oo.
Güzel vuruyor.
Çok iyi. Demir döküm kombi.
Tek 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 tek.
O zaman ben ona bayağı sıktım ya, onu alırsın. Ben, ben adamı gördüm, adam camda.
Ben şunu, aha tamam, iki tane.
Birini düşürdüm.
Hamido hassasiyet خودش کرا.
Doğan abi.
Sol. Nefe mastika.
Doğan abi. Güzel vuruyor abi.
Süper silah vallahi gençler ya.
Ben
altı sekiz tane, altı yedi tane sıkıyorum, adam küt gidiyor.
Abi gel.
Hamid, Hamid, Hamid.
He. He.
Bir şey gelsin var ya şans ağacıları. Valla sasıtık var ya ki.
Oh my god.
Zamrayı.
Süper silah abi.
Hemen seni abi zlo dakiki.
Süper silah abi, süper silah.
La nefe mas.
Bu benim.
Hamido. Hamido.
Ha.
Rasul Sikki.
Oo, bu, bu ne biçim loot çantası abi?
Hamido. <laughs> Ya ben gel birinci oldum.
Yeah.
Kill Rotka. Rotka.
A K Show. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A K gerçekten mükemmel bir silah. Görüyorsunuz. Killerimiz de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A K'miz çalışıyor. Gayet güzel bir silah. Hepinize tavsiye ederim. Yapan vardır, yapamayan vardır ama imkanı olana tavsiye ediyorum. Gerçekten seviye yedi olduğu zaman farklı bir silah. Videoya like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı, kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben sözümde duruyorum. beş yüz aboneye yine çekiliş yapacağım. bin abonede de yapacağım çekiliş. Abone olmaya devam edin. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeye devam edin. Doğa abiniz sizlerle. Doğa abiniz hepinizi seviyor. Görüşmek üzere.